Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı videomuzu inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. İlk sorumuzla başlıyoruz. 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'na göre polis aşağıdakilerden hangisinde yetkili amir tarafından verilecek sözlü emri derhal yerine getirmek zorunda değildir? A. Can, ırz veya mal emniyetini korumak için. B. Devletin şahsiyetine karşı işlenen cürümlerin faillerini yakalamak veya delillerini tespit etmek için. C. Devlet kuvvetleri aleyhine yalnız veya toplu olarak taarruz veya mukavemette bulunanları yakalamak veya bunların taarruz veya mukavemetlerini def etmek için. D. Kavga olayı için. E. Hükümete karşı şiddet kullanan veya gösteren veya mukavemet edenlerin yakalanması, taarruz veya mukavemet edenlerin def edilmesi için. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun birinci maddesi polisin genel emniyetle ilgili görevleri iki kısımdır. Aşağıda yazılı hallerde can, ırz veya mal emniyetini korumak için, devletin şahsiyetine karşı işlenen cürümlerin faillerini yakalamak veya delillerini tespit etmek için, devlet kuvvetleri aleyhine yalnız veya toplu olarak taarruz veya mukavemette bulunanları yakalamak veya bunların taarruz veya mukavemetlerini def etmek için, hükümetlere karşı hükümete karşı şiddet kullanan veya gösteren veya mukavemet edenlerin yakalanması, taarruz veya mukavemet edenlerin def edilmesi için, zabıtaca muhafaza altına alınan şahıslara, bina veya ağır tesislere meskun veya gayrimeskun yerlere vakı olacak münferit veya toplu tecavüzleri def etmek için, ağır cezalı bir suçun sanığı olarak yakalandıktan sonra zabıta kuvvetlerinin elinden kaçmakta olan şahısların yakalanması için, işlenmekte olan bir suçun işlenmesine veya devamına mani olmak için, Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu ile diğer kanunlarda zabıta tarafından suç delillerinin tespiti veya suç faillerinin yakalanması maksadıyla yapılacak aramalar için, kanunsuz toplantı veya kanunsuz yürüyüşleri dağıtmak veya suçlularını yakalamak için, yangın, su baskını, yer sarsıntısı gibi afetlerde olay yerinde görevlilerce alınması gereken tedbirler için, umuma açık yerlerde yapılan her türlü toplantı veya yürüyüşlerde veya törenlerde bozulan düzeni sağlamak için, herhangi bir sebeple tıkanmış olan yolların trafiğe açılması için, yukarıdaki maddeler dışında diğer kanunlarda istisnai olarak zabıtanın sözlü emirle yapmaya mecbur tutulduğu haller için yetkili amir tarafından verilecek sözlü emirler derhal yerine getirilir.
Bu emirlerin yazılı olarak verilmesi istenilemez. Bu hallerde emrin yerine getirilmesinden doğabilecek sorumluluk emri verene aittir hükmü bulunmaktadır ve kavga olayında bu madde uygulanmaz arkadaşlar. İkinci sorumuz 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'na göre polis aşağıdakilerden hangisinde yetkili amir tarafından verilecek sözlü emri derhal yerine getirmek zorunda değildir? A. Zabıtaca muhafaza altına alınan şahıslara, bina veya tesislere, meskun veya gayrimeskun yerlere vakı olacak münferit veya toplu tecavüzleri def etmek için. B. Ağır cezalı bir suçun sanığı olarak yakalandıktan sonra zabıta kuvvetlerinin elinden kaçmakta olan şahısların yakalanması için. C. İşlenmekte olan bir suçun işlenmesine veya devamına mani olmak için. D. Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu ile diğer kanunlarda zabıta tarafından suç delillerinin tespiti veya suç faillerinin yakalanması maksadıyla yapılacak aramalar için. E. Hepsini yerine getirmek zorundadır. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Önceki sorumuzun cevabında saydığımız durumların hepsi bu sorunun cevabı için de geçerlidir. Ve bu yüzden bu durumdan dolayı bu saydığımız şıkların tamamı bu soruda doğrudur. Son sorumuz 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi polisin görevleri arasında değildir? A. Kamu düzenini ve güvenliğini korumak. B. Konut dokunulmazlığını sağlamak. C. Halkın ırz, can ve malını korumak. D. Kişi güvenliğini korumak. E. Devlet güvenliği ile ilgili bilgileri temin edip ilgili makamlara aktarmak. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'na göre polis asayişi amme, şahıs, tasarruf emniyetini ve mesken masumiyetini korur. Halkın ırz, can ve malını muhafaza ve ammenin istirahatini temin eder. Yardım isteyenlerle yardıma muhtaç olan çocuk, alil ve acizlere muvenet eder. Kanun ve nizamnamelerin kendisine verdiği vazifeleri yapar. Edirne şıkkında yer alan cümlemiz polisin vazife ve görevleri arasında değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı videomuzu inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca ek olarak askerisinavkitaplari.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir, kitaplarla veya aklınızda kalan diğer sorularla ilgili ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.